Evet, şimdi 8. soruya baktık. 60 ve 48 sayısının ortak bölenlerin ortak sayı çarpanları diye sormuş. Peki ikisini de bölen sayılar nelerdir? İlk önce yazalım hemen birden başlayarak. 1'e bölünürler, 2'ye bölünürler, 3'e bölünürler, 4'e bölünürler arkadaşlar. 6'ya bölünürler ama 8'e bölünmez ikisi. Çünkü 68'e bölünmüyor. 10'a bölünmüyor, 12'ye bölünürler. En sonda başka da bir sayı böleni yok gibi duruyor. Bakalım 14, 16 olmadı. O yüzden toplam A'nın eleman sayısı 6'dır bizim için. Hemen B şıkkına baktım. A'nın eleman sayısı 6'dır diyor. Doğrudur. Daha sonra hemen ikinci şıkka bakıyoruz. Yani 80 sayısının tam böleni nelerdir diye sorunca ilk baş 1, 2, 4 bunlara kesin bölünür. 5'e bölünür arkadaşlar. 6'ya bölünmeyeceği için 3'e bölünmez çünkü 8'e bölünür ve ondan sonra geri artık yazabiliriz. 16'ya bölünecek. En son 20'ye bölünecek, 40'a bölünecek ve de 80'e bölünmüş olacak. 3 elemanıdır A'nın demiş. Doğru. 3 elemanıdır A'nın. O zaman Deniz de gitti. İkisini birleştirdiğimiz zaman, topladığımız zaman arkadaşlar 10 elemanı olur mu? Olur. Gördüğünüz gibi B'nin elemanı olduğu için onun da olur. Ama ikisinin kesişimleri sadece 1, 2 ve 4'tür. Başka da ikisine bölünen bir sayı olmadığı için bu 3 olacaktı. O yüzden 8. sorumuz yanlış oldu. 9. soruya geldik. 9. soruda da 5 tam sayısının bize sorduğu soru 6 birim solundaki tam sayı kaçtır diye sormuş. Hemen bir sayı çiziyoruz. Şöyle sayı doğrusu çiziyoruz arkadaşlar. 5 tam sayısını çizdik. 6 birim soluna gideceğiz. 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 birim soluna gideceğiz. Gördüğünüz gibi 6 tane aralık yaptım. 4'e gittik, 3'e gittik, 2'ye gittik, 1'e gittik, 0'a gittik ve de eksi 1 tam benim istediğim sayı olacak. 6 birim soluna gidip hemen Bursa'yı işaretleyeceğiz. Küçükten büyüğe doğru sıralanacak ve baştan 3. sayıyı bulmaya çalışıyoruz. Buradaki sayılar içerisinde küçükten büyüğe en küçük eksi 11 biliyorsunuz. Daha sonra eksi 7 geliyor, daha sonra eksi 1 geliyor, daha sonra 0 geliyor ve daha sonra 9 geliyordu. Baştan 3. olan sayımız yine eksi 1 oldu. O yüzden yine Denizli'yi işaretleyenleri tebrik ediyorum. Mutlak değeri 4'ten küçük tam sayılar kaç tanedir deyince unutmayın, mutlak değeri 4'ten küçük 2 tane sayım var. Birisi artı 4, öbürü eksi 4. Artı 4 ile eksi 4 arasındaki aslında sizlere sayıları soruyoruz. Kaç tam sayı vardır diye soruyoruz. Tek yapmanız gereken bunları yazmak arkadaşlar.
0, 1, 2 ve 3, yani toplamda 7 tane tam sayı var ve Bursa'yı yapanları tebrik ediyoruz. 12. soruya baktık. Eksi 7 ile 4 arasında toplam 4 tane pozitif tam sayı vardır diyor. Sizce doğru mu bu? Eksi 7'yi hemen yazdık aralarındaki sayıları. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3. Burada kaç tane pozitif tam sayı var? 3 tane tam sayı var. O yüzden 4 tane değil. Hemen ilk şıkta biz Adana'yı bulmuş olduk arkadaşlar. Diğerleri de doğru çıkmış oldu. Hemen 13. soruya tekrardan döndük. 13. soruyu görüyorsunuz. Sayı doğrusundaki noktalar eşit aralıklarla bölünmüş. Buraya karşılık geleni soruyor. İçerisinde mutlaka bir tam olacak. Burası kaç parçaya bölünmüş? Hemen şöyle baktığımda 6 parça var. 6 olacak ve ikisini almış olacağız. 1 tam 2 bölü 6. Şıkları biraz daha sadeleştirirsek 1 tam 1 bölü 3'e eşit. Bunu da bileşik yaparsak 4 bölü 3'e eşit olmuş oluyor. C'yi yapanları tebrik ediyoruz. 0 ile 1 arasındadır diye sorduğu nedir arkadaşlar? Basit kesirdir. Hangisi basit kesir? Hangisinin payı daha küçüktür diye soruyor aslında bizlere. Bakın bu bileşik bir kesir, bileşik bir kesir, bileşik bir kesir ama bu basit bir kesir. O yüzden cevabımız Adana olacak. Bunları da küçükten büyüğe doğru sıralanmış hallerini soruyor bizlere. Sıralama yapabilmek için ilk baş bakıyoruz. Her zaman kurallarımız vardı bizim. Tamlarına bakacaktık. Şimdi şurada kaç tam var? Bir tam. Bakın hiç daha küsuratına bakmadım. Burada 0 tam var. Çünkü bu basit bir kesir. 6'yı 3'e bölünce burada da 2 tam var. O halde bizim için C burada en büyük olmak zorunda. Daha sonra bir tam olan A gelecek. Daha sonra B gelecek. Yani C, A, B yapan A şıkkını doğru kabul ediyoruz bizler. Hemen buraya baktık. Bunun alabileceği en büyük doğal sayı değeri nedir diye sorduğu zaman biz de şimdi bakıyoruz. Diyoruz ki bir şekilde bunları sadeleştirmemiz lazım. Sadeleştirdiğimiz zaman daha rahat görebiliriz çünkü. Ama sadeleştirince kafamız karışacağı için genişletmeye bakalım. 4 tane kutucuğu alacağım ve de bu 9'dan küçük yapmış olacak arkadaşlar. Bunu sağlayan, yani yerine koyduğunuzda 3'ü koysam yerine mesela 3 sayısını, burası ne olacak? 12 olacak. O yüzden 2'yi koyuyorum kutucuk yerine. 8 olacak. İstediğim oldu. Çünkü paylar eşitse, paydalar eşitse payı küçük olan her zaman daha büyüktür. O zaman 4 kere 2 8 olacağı için Cevabı 2 olarak işaretliyorsunuz. 17. soruya baktık. Paydalarını eşitlemeden toplama yapmıyoruz. Paydalarını eşitliyoruz. 2 tam 6 bölü 8 oluyor. 1 bölü 8'de toplayınca 2 tam 7 bölü 8'e eşit olacak. Şıklara baktım. 2 tam 7 bölü 8 var mı? Var. Hemen gidip işaretleyebiliriz. Başka çünkü bunun bir eşi yok. Hemen 13. soruya, aman 18. soruya zıpladık. İki daire varmış arkadaşlar. Bunların modellemesini yapmışlar. Toplamını soruyorlar. Biz şuraya baktığımızda hemen 1 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Ya da 2 bölü 4 olduğunu görüyoruz. Ki ben bunu 1 bölü 2'ye eşitledim hemen. Burada da toplam 8 parçaya bölünmüş ama 3'e alınmış. 3 bölü 8'i görüyorum. Hemen 1 bölü 2 ile 3 bölü 8'i toplarken tabii ki şunun paydasını 4 ile genişletip 4 bölü 8 diyoruz. Paydalar aynıysa payları topluyorum ve de cevabı 7 bölü 8 buluyorum. Burada paydaları eşitlemek en önemli kural. Paydayı 8'de eşitledik arkadaşlar. 19. soruya geldik. Paydaları 6'da eşitlemem lazım olduğu için hemen 3 ile genişletiyorum. Hiç soruya daha başlamadan 1 tam 2 bölü 6'yı yazıyorum ve buna da 3 bölü 6 diyorum. Baktım çıkmıyor. Çıkmayınca hemen eldeyi buna veriyorduk, hatırlayın. 6 bölü 6 verip üstüne 8 bölü 6 yapıyorduk burayı. 6'nın üstüne 2, 2'nin üstüne 6 ekliyorduk. 8 bölü 6'dan 3 bölü 6 çıkınca cevabımı 5 bölü 6 olarak işaretleyecektim C şıkkında. 20. ve son soruya geldik. Burada da 1 bölü 2'sini kitap okumaya, 2 bölü 5'ini arkadaşlarıyla sohbete ayırmış olduğu için ikisini toplayacağım ilk önce. Bunu 5 ile bunu 2 ile çaprazlama şekilde genişletiyorum. 5 bölü 10 ile 4 bölü 10'u genişletip 9 bölü 10 buldum. Ama cevap bu değil. Boş vaktinin kaçta kaçı kalmıştır diye soruyor. Yine 10 bölü 10'dan yani 1 tamdan 9 bölü 10'u çıkartıp 1 bölü 10 diyeceğim. Bu şaşırtmaçlı soruya kanmayıp Adana'yı işaretlerini tebrik ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.